Sayın Pekin'e bir gidelim. Sayın Pekin, e, Sayın Selvi şu ifadeyi kullandı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan çok deneyimli bir siyasetçi. E, bu çağrıyı sanıyorum ki yarın öbür gün e, meydanlarda e, söylemek için e, kullandı. Meral Akşener'e kalk masadan çağrısını siz nasıl değerlendiriyorsunuz? İYİ Parti'ye mi bu çağrı yoksa İYİ Parti seçmenine mi? Cumhurbaşkanı'ndan gelen bu çağrı.
Yani e, bence e, İYİ Parti, İYİ Parti seçmenine. Çünkü e, Akşener, Sayın Akşener e, herhalde e, merkez sağa oynuyor. Yani merkez sağ oyları toplamaya çalışıyor. Onun için e, oradan ayrılıp başka bir yere gideceğini sanmıyorum. E, yani e, Cumhur İttifakı'na katılacağını sanmıyorum. Onun öyle bir hesabı var. Sağ parti, yani merkez sağ parti olmak ve öyle devam etmek gibi bir e, hesabı var. Ama e, Sayın Cumhurbaşkanı'nın söylediği sadece İYİ Parti, İYİ Parti seçmeni, İYİ Parti seçmeni değil. İYİ Parti seçmeniyle beraber e, diğer seçmene de, yani bu gayrimilli, milli konusu, terörle ilgili e, şeyler konusunda bütün e, seçmenler, Cumhuriyet Halk Partisi seçmenine de bunları söylüyor. Yani e, o genel bir e, söyleyiş ama e, işte e, yani kızıma sana söylüyorum, gelinim sen anla e, misali bütün e, herkese söylüyor. Bunu kullanabilir de, yani çünkü e, Sayın e, Akşener'in söylemiş olduğu tabii e, söz e, yani siyaset siyaset dili olarak kullanılmaması gereken bir dil. Yani çok e, kumar masasında yani e, yani devletin şu anda iktidarın aldığı kararlar e, Türkiye'yi e, Türkiye'yi masaya koyarak kumar mı e, kumara mı yatırıyoruz? Yani e, şansa mı bağladık bu işi? Yani onun için bu çok e, bana göre yanlış bir benzetmeydi. E, ama e, Cumhur İttifakı'na şey girmez. E, Akşener girmez.
İYİ Parti.
Çünkü hesabı biraz evvel söyledim, sağ oylar. Sağ oyların merkez sağ konusu hem e, M H P'den oy alma hem de AK Parti tabanından oy alma gibi bir hesabı var e, Akşener'in. Kim muhtaç diye sorarsanız ben katılıyorum Sayın Selvi'ye. E, evet doğrudur. E, yani e, eğer Cumhurbaşkanı seçilecekse sadece sağ oylara değil, sağ oylarla birlikte onlar yeterli olmuyor. E, onlarla birlikte belki e, H D P'nin de oyuna ihtiyaçları var. H D P seçmeninin oyuna ihtiyacı var, öyle söyleyeyim. E, o da yani onun için e, asıl sorun oradan kaynaklanıyor. Milli gayrimilli oradan kaynaklanıyor. Yani bir taraf e, H D P'nin, H D P seçmeninin oylarını almak için, e, oylarını toplamak için e, bazı konulara hayır diyor. Onlar da e, işte genel olarak bu ülkeyi bilen, sevenler için gayrimilli konular, işte e, terörle mücadele, e, Irak, e, ondan sonra şey e, Suriye şeyi e, tezkeresi, Libya tezkeresi ve bunun gibi konular. E, yani o, onun için o hesabı böyle yapıyorlar. Onun için e, katılıyorum. Bu, bu dönemdeki bu seçimin ana sloganı milli gayrimilli olacak diye. Yani biz daha milliyiz, daha gayrimilliyiz diye e, olacak diye değerlendiriyorum.
Peki Sayın Başbuğ, sizden de aslında e, kimler altılı masayı e, mecbur sorusunu sordum. Sayın Selvi dedi ki net söyleyebilirim. C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu. Katılır mısınız?
Katılırım. Hasta hepsini aynı denkleme dahil ederim. Yani orada mas ederim.
Meral Akşener'i de dahil ediyor musunuz?
E, orada masayı dağıtacak bir güç, o e, yükün altında kalkacak bir güç ben göremiyorum orada. Ki aslında o masanın dağılmasını gerektirecek yedi aydır öylesine olaylar yaşandı ki daha kuruldu gün dağılması lazımdı. Temsil ettiği değerlerle eğer örtüşüyorsa, yani o milli, gayrimilli artık dediği gibi e, komutanımın çok tartışılacak başlık, kendini milli sıfatıyla, milli tanımıyla tanımlıyorsa o masadan kalkmasını gerektirecek örneğin İYİ Parti'nin tonla gerekçesi var. E, ve sessiz kalmakla da bu işin altından kalkamazsınız. Sessiz kalmak bir yerde onaylamak demektir. Hani çok sert çıkışlar oldu. Gerçekten şok olduğumuz, nasıl olur da bu masadan böyle bir söylem çıkar dediğimiz olaylara kimi sessiz kaldı, kimi destekliyorum dedi. Bunun haricinde bir direkt karşı çıkanı biz görmedik. Söylemde var ama eylemde gene omuz omuza el eleler. Şimdi ben e, Cumhurbaşkanımızın bu çağrısını önemsiyorum. Neden? Çünkü e, Türkiye yüzyılı. Katıldım bilfiil yapılan toplantıya ve dikkatle dinledim sunumu. Uzun bir konuşma yaptı Cumhurbaşkanı. Hani o birçok başlık ele alındı ama ben şöyle çok genel bir çerçeveyle şunu rahatlıkla ifade edebilirim. Kucaklayan, hani o kutuplaşmaları yok eden bir çağrı vardı orada. Hem de içte ve dışta kucaklayan bir siyasete, yeni Türkiye, aslında Türk yüzyılına yönelik bir takım çağrılar vardı. E şimdi bu çağrı halen bana göre devam ediyor. Yani siyasi iktidarın şu an bana göre ana doktrini haline dönmüş durumda. Elbette bizim gibi herkes görüyor ki e, İYİ Parti demek Meral Akşener demek değil, Meral Akşener demek İYİ Parti demek değil. Yani orada bir seçmen tabaka, bir seçmen kitle var. Buna diğer partiler de dahil ve onların da kendine göre bir iradesi, bir değerlendirmesi var. E şimdi hal böyleyken yaşananlara baktığınız takdirde bizim anlamlandıramadığımız veya üzerinde hep tartıştığımız ya o kadar çok net duruş ve söylemler oluyor ki o partinin taban kesiminin buna itiraz etmesi lazım. Bu itirazlar niye yok? İşte aslanım az önce ondan örnek verdim. Belki de bu çıkışın bir başlangıcı, ilk daha filizlendiği dönem diye. İşte dün Sayın Sevigen programda bunu sordum kendisine. Bizim dedim anlayamadığımız husus şu, yani gerçekten milli menfaatle örtüşmeyen bir takım çıkışlar var ama Cumhuriyet Halk Partisi'nin ne diğer siyasilerinden, diğer vekillerimizden ne de seçmen tabanından, il ilçe teşkilatları buralardan herhangi bir tepki gelmiyor. Bunu neye bağlıyorsunuz diye direkt kendisine sordum. Verdiği cevap benim için çok enteresandı. yedi bin beş yüze yakın istifa var dedi. Bunlar pek dillendirilmiyor. Bunları pek dedi medyada konuşulmuyor. Alt taraftan da dedi gelen bir ciddi tepki var. Ki ben birebir, ben İzmir'de yaşıyorum.
E, oradaki birçok dostum, eşim var ve sorduklarımda gerçekten ciddi bir eleştiri var. Kendilerince, kendi iç dünyasında yaşadığı bir e, hani hesap soran bir çıkış var ve e, hepsinde de ortak söylem şu: anlamlandıramıyoruz diyorlar yapılanları. Hatta e, geçtiğimiz gün e, bir anekdot hemen aktarayım. E, İzmir'de işte uçakla yayına yetişeceğiz. Havaalanına gelmeden bir akaryakıt almak için benzin istasyonuna girdim. Oradaki bir pompacı kardeşimiz e, gülerek koştu yanıma geldi. Hocam dedi nasılsınız? İyiyiz. Hocam dedi bir vaktiniz var mı? Nedir dedim. Hayırdır. Ben dedi Cumhuriyet Halk Partisi seçmeniyim dedi. Solcu olarak konumlandırıyorum kendimi. Ve dedi şu an yaşananlarla dedi benim dedi gördüklerim, yaşadıklarım dedi beynimi dedi allak bullak etti. Neden dedim? Anlamlandıramıyorum dedi. Yani o yaşananları, yapılanları dedi. Benim dedi solculuğum bu değil. Benim dedi Cumhuriyet Halk Partim bu değil. Neler söyleyeceksiniz diye sordu. Ayaküstü açıklamaya çalıştık. Ve buna benzer birçok eylem ve söylem var tabandan gelen. E şimdi burada beklenti şu, e, bu duyarlı vatandaşları, bu duyarlı hassas seçmeni kucaklayacak bir söyleme ihtiyaç var. Cumhurbaşkanı o devlet terbiyesiyle, o siyasi partinin de konumu ne olursa olsun parti gibi muamele ettiği için Sayın Akşener'den başlayan bir çağrıda bulundu. Karşılık gelir mi? Yani bu çağrıya ben olacağı ihtimalle değilim. Zaten söylem bunu gösteriyor. Kumar masası bana göre çok ağır bir itham.
Şimdi tamam, ağır bir ifade ama Sayın Selvi'ye de soralım. E, yılların Ankara gazetecisi e, Sayın Başbuğ, tamamlayın bir cümleyle lütfen. Sayın Selvi'ye de bu ağır bir itham ama sonuçta olmayacak işte değildir diye yorumlamak gerekmiyor mu?
Bakın şöyle, şimdi kumar masası ne demek biliyor musunuz? Ve ben ondan daha çok şu lafını önemsedim. Milletimizin geleceğini heba etmek. Şimdi devletler öyle yerde bir tavır ortaya koyar ki ya istiklal ya ölüm dersin, olmak ya da olmamak. Varoluş savaşı verirsin. Şimdi bu kumar mı? Atatürk döneminde bu söylemi dile getirseniz Atatürk'ün tavrı buna ne olur? E şimdi Cumhurbaşkanı yırtınıyor, diyor ki etrafımız kuşatılmış durumda, ciddi bir yaşam savaşı veriyoruz, bir mücadele var ve bu mücadelede Türkiye'nin konumu da budur diyor.
Tamam.
E şimdi bu neresi kumar veya buna kumar görüp de silmek nereye sığar? Dolayısıyla ben bu söyleme e, hayretle karşıladım ki mesela e, garip bir tesadüftür. Yeni Türk Devlet Teşkilatları toplantısı yapıldı Özbekistan'da. E, şimdi orada altılı masa kuruldu gene. Altı Türk devleti omuz omuza verdi. Çok kritik kararlar aldılar. E şimdi masa böyle kurulur.
Peki.
Şimdi bu masayı sen kumar masası olarak adlandırabilir misin?
Tamam, o zaman şöyle sorayım sorumu madem öyle Sayın Selvi, net olsun. Ee, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın çağrısıyla Cumhur İttifakı'na geçmese bile İYİ Parti lideri Meral Akşener, e, son dönemdeki işte sizin söylediğiniz gibi meclisteki e, bazı tezkerelerde verilen farklılıklar, e, C H P tarafından Gürsel Tekin'in yapmış olduğu açıklamaya İYİ Parti tarafından gelen sert ifadeler, Ağaralioğlu'nun yapmış olduğu son açıklama nezdinde Kılıçdaroğlu'nun kazanamayacağını düşünüyoruz gibi ifadeler. E, Sayın Akşener, Cumhur İttifakı'na geçmese bile Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan e, Cumhur İttifakı'ndan ay, çok özür dilerim, Millet İttifakı'ndan ayrılacağını mı ima etmiş olabilir ya da masadan? Çünkü biz bu süreci hep konuştuk değil mi? İYİ Parti lideri Meral Akşener masayı dağıtacak mı, ayrılacak mı, ayrılmayacak mı? Artık o aşamaya mı geldiler?
Şöyle bir hamle yapıyor.
Hı.
Erdoğan elbette ki çok tecrübeli bir siyasetçi. Yaptığı hamlenin birkaç adım sonrasını mutlaka planlamıştır. Burada terörle mücadele konusu gelince İYİ Parti'nin milli konularda meclisteki duruşunda, Meral Akşener'in geçmişteki ülkücü, milliyetçi geçmişinde dikkate alarak Meral Hanım senin bunların arasında işin yok diye bir çağrıda bulunuyor. Ama Meral Akşener o çağrıya öyle bir sert karşılık verdi ki bu sorgulamanın, bu tartışmanın başlamaması için önceden kapıyı çok sert bir şekilde kapattı. Hatta üzerine de kilitledi kapıyı. Aman benim kapımı bir daha çalmayın diye. Burada ben Cumhurbaşkanı'nın Meral Akşener'e şu yorum da yapılıyor. iki bin yirmi üç seçimlerinden sonra parlamento aritmetiği farklı olursa İYİ Parti ile Cumhur İttifakı bazı konularda dayanışma içerisine de girebilir de, e, deniliyor. Ama ben iki bin yirmi üç sonrasına kadar bu işi götürecek e, bir şeye sahip değilim, bilgiye sahip değilim. E, burada bu tartışma, yani İYİ Parti'nin Millet İttifakı içerisindeki konumunu ayrıştırması iki bin yirmi üç seçimlerinde belli ki bunun üzerine gideceğini gösteriyor. İkincisi, Meral Hanım daha Cumhurbaşkanı adaylığı konusunda altılı masada fikrini açıklayan tek lider konumunda ve altın hisse de Meral Akşener'in elinde. Yani Kılıçdaroğlu dediği zaman Kılıçdaroğlu olur. Kılıçdaroğlu olmayacak dediği zaman da Kılıçdaroğlu'nun en azından ortak aday olmasının önünü kesebilecek tek isim. O nedenle Meral Akşener'in bu pozisyonu da bildiği için altılı masadaki kurguyu bozmak, orada bir dağınıklık meydana getirmek için bir hamle de yapmış olabilir.
Şöyle sorayım madem öyle. Sayın Şendir de ekleyecek galiba Sayın Pekin.
Abdülkadir Bey'e bir soru sorabilir miyim?
Buyurun sorun. Benim de sorum var. Buyurun.
Yani ben e, şu şeyi söyleyeyim. E, Sayın Aslı Baykal'ın girişimi şimdi. Neden şimdi? Gerçek amacı ne? Yani e, bu kadar kısa zamanda şeyi yönlendirebilir mi? Yani gerçek amacı acaba şey midir? E, Cumhurbaşkanı adaylığı adaylığı konusunda e, şeyi e, yönlendirmek midir Cumhuriyet Halk Partisi'ni? Yani gerçek amacı nedir? Yani tamam e, anladım yani ulvi amaçlarını vesaire ama genelde siyasetçilerde bu kadar çok ulvi amaç olmaz yani birbirlerine. Çünkü daha erken de başlayabilirdi. Bir buçuk sene evvel de başlayabilirdi. Elinde çok güzel bir televizyon vardı. Onda da devam edebilirdi. Ama niye şimdi e, başlıyor ve neden e, amacı ne, hedefi ne?
Şöyle, ben tabii kendisi adına hani konuşamam ama benim gördüğüm bu tür çıkışların elbette ki bir siyasi hedefi ve bir siyasi sonucu olur. Yani bir şeyi hedeflediği için bu Aslı Baykal bu çıkışı yaptı belli ki ve önümüzde de yedi ay sonra iki bin yirmi üç seçimleri var. Giderek de attığı tweetlerde siyaset dilini daha sertleştirmeye, doğrudan Kılıçdaroğlu'nu hedef almaya başladı. Biraz önce e, okuduğum tweette Amerika'daki hamburgerden Londra'daki tefecilerle buluşmaya kadar. Belli ki bir Cumhuriyet Halk Partisi açısından millilik ve gayrimillilik çok ulusalcı, ana omurgası ulusalcı olan bir parti açısından çok önemli. Laiklik çok önemli. Atatürk ilkeleri çok önemli. Bu tartışmayı başlatarak bir ayrışma meydana getirmek istiyor. Belli ki bir takım siyasi hedefleri var. Bu siyasi hedefi Cumhuriyet Halk Partisi'nin içerisinde bunu gerçekleştiremeyeceğini gördük, gördüğü için bir yeni bir siyasi hareket başlatmak istiyor. Ben hani ulvi amaçlar e, derken mutlaka bunların, yani siyasi iddiası olan isimlerin bir siyasi hedefi de vardı. Zaten siyasi hedefi olmasa yola çıkmaz. Cumhuriyet Halk Partisi içerisinde yolun sonuna gelindiğini, denizin bittiğini görüp kendisi yeni bir siyasi hareket başlatmak isteyecektir. Ama başarılı olur mu, ne kadar etkili olur onu bilemiyorum.
Peki Sayın Selvi, az önce yapmış olduğunuz açıklamada şu ifadeyi kullandığınız için oradan devam edelim. Benim de merak ettiğim.
Şu ben cümleyi söyleyebilecek miyim?
Sizin de mi soru? Evet, buyurun.
Yani e,
Çünkü o toplantıda olduğunuz için sizin
yok.
Buyurun.
değerlendirmeniz de önemli.
Şimdi orada e, hep gözden kaçırdığımız bir tane nokta var Meral Akşener'le ilgili şu. Meral Akşener'in hayali şuydu. Ben Cumhurbaşkanı adayı olmayayım ama muhalefet öyle bir kazansın ki mecliste de yüzde altmış çoğunluğu alsın, anayasa değişikliği olsun ve ben başbakan olayım. Şimdi bugünkü anketler ve durum gösteriyor ki mecliste anayasa değişikliğini sağlayabilecek, yani Meral Hanım'ı çok istediği başbakanlığa götürebilecek bir tablo çıkmayacak gibi duruyor. Yani muhalefet mecliste çoğunluğu kazandığını varsaysanız bile anayasa değiştirecek çoğunluk çok ciddi bir rakam.
Aynı
Ve o oy oranına ulaşmayacak gibi. Şimdi kendi tabanı da Meral Akşener'e diyor ki sen Cumhurbaşkanı adayı ol.
Şimdi bakın, e, altılı masaya kimin neden ihtiyacı var sorusu aslında çok oynak bir zemin olmaya başladı. Bir kere yani Ahmet Davutoğlu, Ali Babacan onların kesin ihtiyacı var. Çünkü onlar C H P'den milletvekili olacaklar. Tıpkı e, işte e, Abdüllatif Şener oldu, Mehmet Bekaroğlu oldu. Onlar da olacaklar. E, öyle bir sağ paratonerliği var Kemal Bey'in. Ama şimdi İYİ Parti meselesini okurken Meral Akşener'in giderek zorlaşan bir hayali, başbakanlık hayali olduğunu bir yerde e, hep aklımızda tutmamız gerekiyor. İki, e, bakın H D P'nin Selahattin Demirtaş üzerinden altılı masaya eleştirileri giderek sertleşiyor. Kemal Kılıçdaroğlu'nun kendi kafasındaki matematikte H D P tabanı nasıl olsa Erdoğan'a vermeyecektir, o zaman bana verir duruşu var. Ama mesela şimdi orada soru şu: İYİ Parti Mansur Yavaş'ı isterse H D P tabanı ülkücü kökenli Mansur Yavaş'a oy verecek mi? Bir noktada hocam sizden ayrılıyorum. Hani C H P tabanı dün Mehmet Sevigen anlatmış.
Hı hı.
Ben D S P il başkanlığından beri tanırım Mehmet Sevigen'i ama bakın C H P tabanı genel başkanlarını ve parti yönetimlerini hep sorgular ama işte Ekmeleddin İhsanoğlu'na da gitti oy verdi. Yani e, bu millilik meselesinde oydan çok bir şey fark etmeyecektir. Ama şunun altını kalın kalın çizelim. Altılı masada Meral Akşener için denklem giderek zorlaştı. Niye? Çünkü bugünkü tablo gösteriyor ki onu istediği başbakanlık ve demokratik parlamenter sisteme döndürebilecek bir meclis aritmatiği çıkmayacak. Dolayısıyla bütün hesapları biraz bunu da akılda tutarak yapmakta fayda var.
Bence de çok önemli bir nokta.
Buyurun Sayın Selvi, evet.
Evet.
Ee, Sayın Şendir'e katılıyorsunuz.
Evet, katılıyorum. Çünkü şöyle, e, bir altılı masa aslında büyüsünü kaybetti. Çünkü altılı masadan bir beklenti vardı. İlk başta altılı masanın bir şeyler yapabileceğini düşünüyorlardı. Ama on ay oldu. Altılı masa sekiz toplantı yaptı. kırk sekiz kere bir araya geldi ve Türkiye'nin önüne umut olacak, çare olacak, Türkiye'nin sorunlarını çözebilecek hiçbir proje ortaya koyamadılar. İkincisi, kim Cumhurbaşkanı aday olacak tartışmasının ötesine geçemediler. Ama bu arada yaşanan tüm ekonomik zorluklara rağmen Erdoğan mesafe almaya başladı. Yani bir dönem insanlar altılı masaya bir belki vize verebilirdi, imkan açabilirdi ama altılı masa o şartları iyi değerlendiremedi. Rüzgar tersine döndü. Şimdi herkes yeniden hesabını gözden geçiyor. Şimdi hesap kitap zamanı. Bir, diyor ki biz Ben başbakan olamayacağım. Niye olamayacaksın? Çünkü üç yüz, en az üç yüz altmış milletvekili çıkarması lazım. Bırakın üç yüz altmış milletvekili çıkarmayı, belki mevcudu koruyacaklar ya da artırsalar anayasayı değiştirecek durumda olmayacak. Kemal Kılıçdaroğlu, ben Cumhurbaşkanı adayı olmalıyım. Eğer olamazsam bu benim son seçim olabilir. O ayrı bir hesap için. Ahmet Davutoğlu ve Ali Babacan hayat memat meselesi. Eğer parlamentoya giremezlerse siyasi hayatları büyük bir hüsranla sonuçlanacak ki ben öyle olacağını düşünüyorum. Demokrat Parti tüm kaderini Kılıçdaroğlu'na bağlamış durumda. Gültekin Uysal Kılıçdaroğlu'nu savunduğu kadar Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel başkan yardımcıları ve grup başkan vekilleri Kılıçdaroğlu'nu desteklemiyorlar. Saadet Partisi ise Saadet Partisi çok sıkıştı. Saadet Partisi Ayasofya konusunda dahi dik duramayan bir Saadet Partisi. Erbakan'ın en büyük projesi olan Taksim'e cami konusunu bile savunamayan bir Saadet Partisi, başörtüsü konusunu bile savunamayan Saadet Partisi, Saadet Partisi önceden AK Parti ile yarışıyordu. Şimdi Yeniden Refah Partisi de doğdu. Erbakan'ın oğlu da parti kurdu. Saadet Partisi C H P ile AK Parti ve Yeniden Refah arasında sıkışmış durumda. O nedenle hepsi hesaplarını yeniden gözden geçiriyorlar. Bu tür çıkışlar ortak Cumhurbaşkanı adaylığı ve milletvekili hesaplarından listelerini masaya yatırılacağı toplantıda biz daha bunun daha ötesindeki çıkışlara tanık olacağız.